on yedi Kasım iki bin yirmi üç Yengeç Burcu. Burada bir şey var Yengeç. Bu bir süredir bildiğiniz bir şey. Yeni bir dünyanın hayalini kurarken onlarla hissettiğiniz yaratıcı kimyayı keşfedin. Bu tek boynuzlu at dostlarını deneyimlemenize çekmenizin bir nedeni var. Bir organizasyonun yapısı içinde çalışan yengeçlere işbirliğinin ve birlikte yaratmanın gücünden yararlanmaları hatırlatılıyor. Her zaman başkalarının görüşlerine katılmayabilirsiniz. Ve bu çok büyük de bir sorun değil. Farklılıkların kalbinizi ve zihninizi genişletmek için bir fırsat olduğunun farkına varın. Kozmik ipucu: İşbirliğinin ve birlikte yaratmanın gücünden yararlanın.